Rambo Motovlog'dan hepinize merhaba ve günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Karpuz Kaldıran Askeri Kampı'na gidiyoruz. Ne yapacağız Karpuz Kaldıran Askeri Kampı'nda? Benim amele yanıklarım vardı. <laughs> Yalan yok yani, amele yanıklarım vardı. Amele yanıklarımı geçireceğiz hep beraber. Hem size Karpuz Kaldıran Askeri Kampı'nı göstermiş olurum. Hem de öyle yolda boş boş gideceğime sizlerle beraber geçer. Gayet güzel eğleniriz. Bu arada normalde beni sabahın bu saatinde uyandırmak aşırı zordur. Sabah saat şu an 9. Hatta ben saat 7.30'da falan kalktım. Enerjiden fark etmişsinizdir zaten. Aptalca bir enerji var üzerimde. Bir şeyler yedim. Elimi yüzümü yıkadım. Duş aldım. Ondan sonra dedim geri zekalı niye duş alıyorsun? Denize gireceksin. Tekrar her yerin tuz olacak. Saçma sapan şeyler olacak. Kum girecek orana burana. Eve gelip tekrar ay ne kadar karizmatiyim ya. Allah'ım bu nasıl bir karizma ya? Ayna gördüm mü dayanamıyorum yani. Önde de mesafe varsa kesinlikle kendimi böyle bir süzüyorum nasıl görünüyorum diye. Abi nasıl egoistsin diyenler illaki olacaktır. Şöyle bir muhabbet var. Ben yaklaşık olarak bir 75 kilo verdiğim için o yüzden düzenli olarak kendime bakıyorum arkadaşlar. Bunun da sebebi Allah'ım ne kadar yakışıklıyım, ne kadar karizmatik muhabbeti tabii ki değil. Kilo aldım mı almadım mı? Çünkü bu bir takıntı haline gelmeye başladı artık bende. Uzun yıllar boyunca kilolu olarak yaşadığınız zaman kiloyu verdikten sonraki dönemde artık böyle bir psikolojik baskı haline gelmeye başlıyor sizde ve sürekli olarak kilonuzu kontrol ediyorsunuz. Hatta bir dönem ben tamamen kendimi kilolu hissetmekten yemek bile yemiyordum. Artık hani bu kiloyu düzenli tutmaya çalışmak ya da kilo vermek değil, takıntı haline gelmişti. 144 kilodan 69 kiloya kadar düştüm. Yani artık anoreksi denilen hastalığa yakalanmıştım. Spora başlamamın en büyük sebebi de buydu. Yani doktor tavsiyesi üzerine kilo verip yine doktor tavsiyesi üzerine doktorun söylediğine göre ya ölecektim <laughs> ya da spora başlayıp vücudumu düzenli hale getirecektim. Turistler gene gelmiş. Antalya'nın bu yönünü seviyorum ya. Abi sabah canlı, gece canlı, sürekli canlı. Öyle yani. Ondan sonra spora başladım. Bir düzen olsun diye, kendime birazcık da saygım olsun diye. Ve iyi ki de başlamışım yani. 4,5-5 senedir düzenli olarak spor yapıyorum. Birazcık kafayı kırdım vesaire diyen arkadaşlar tabii ki var. Çünkü yaptığın spor normal bir spor değil. Bodybuilding olarak başlayıp powerlifting'e dönmeye başladım ve yeri geliyor 170 kiloyla, 180 kiloyla, 190 kiloyla, 200 kiloyla deadlift yapıyorsun, 500 kiloyla, 400 kiloyla leg press yapıyorsun. Belli başlı konularda gerçekten vücudunu çok yoran bir spor. Ha şöyle bir olay var. Lan günaydın. <laughs> Vücudu yoruyor evet ama karşılığında aldığınız şey çok daha güzel. En azından benim için bu şekilde. Hayatımın tanımını arkadaşlarım spor, yayın ve motor olarak tanımlıyorlar. Bir de müzik. Müziği unutmayalım. Çocukluğumdan beri çünkü var. Harbiden de bu arada artık bu şekilde gidiyor benim hayatım ya. Ki bence de olması gereken şey bu şekilde diye düşünüyorum. Şöyle lastiklerimizi minikten bir ısıtalım da. Gerçi Antalya sıcağı, hava kaç derece Allah bilir şu anda ya. 500 derece falan ya. Sabah bir de sözde esiyor. Tam güneşlenme saatleri. Gideceğim 2 saat için. Gerçekten şakasız. Böyle 2 saat, 2,5 saat. Saat 12'de falan dönerim diye düşünüyorum. Çünkü aga o güneş yenmez. Ne olur bana itlik yaptırtma. Buradan şöyle drift atar diye. Öyle bir şey yok. Tam şu aradan böyle tak diye geçme. <laughs> Millet şok değil mi? Ne yapıyor bu a**ımın delisi falan diye. Siyah. Burası tam bir kaos ortamı bu arada ya. Acayip bir kaos var burada yani. Herkes böyle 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 böyle. Aga bu ne? Hele Şahin. Bak Şahin'den çok korkuyorum ben. Ben gerçekten Şahinlerden acayip korkuyorum. Martı. Burnum kaşınıyor şu an. Bu arada buradan sağa dönecekmişiz. İlla sağa girmek zorunda mıyım? Bir bakayım. Sağdan daha kolay görünüyor. Hadi sizinle sahil havası alalım. Bu arada kamera kayıtta mı diye baktım da. Ben niye 3'e aldım lan? Boşa aldım. Oh, manyak gibi kendi kendime konuşuyorum. Yandaki dayı da bana bakıyor. Psikopat mı oğlum bu diye. Allah'tan ama kaskın içerisinde sadece bağırdığım zaman duyabiliyorlar. Bu arada ilk videoda biz sizinle buraya geldiğimiz zaman <laughs> hatırlıyorsanız yine göt olmuştum. Demiştim ki buranın yolları çok kötü. Şu an acayip güzel yapmışlar. Harbiden acayip hoşuma gitti ya. Ana tersten geliyor. Dayı gelme, gelme, hayır. Clickbait başlık koyayım mı? Kaza yaptım. Ters şeritten geldi, ağzıma sıçtı falan diye. Ama orayı koyayım sadece. Hiçbir şey yok videoda. Aa çok mantıklı lan. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız ve clickbait başlıktan dolayı geldiyseniz eğer kusura bakmayın. Bir kere de ben atayım oğlum. Kanal daha yeni lan. Badallar gerçekten o kadar can sıkıyor ki hani böyle hadi de hüde de hadi de hüde de. Geçerken böyle ablaya günaydın. <laughs> Gerçekten geçerken bu arada yapabilirim öyle bir manyaklık. Bu arada buradan böyle dümdüz gidince karpuz kaldıranmış lan. Mesela bak ben bilmiyordum. Asker çocuğuyum ve yaklaşık olarak kaç senedir Antalya'da yaşıyorum ben? 3 senedir falan. 3,5, 4 diyelim hadi. 4 senedir Antalya'dayım ve 4 senedir ilk kez gidiyorum karpuz kaldıranı. Benim için harbici bir ilk yani. Hayır çıkma, hayır. Buf, falan. Yok gene bir şey olmadı. Olmasın da zaten. Böyle
Bir tek dileğim.
<laughs> detone oldu. <laughs> Böyle kötü şeyler tabii ki de olmasın arkadaşlar. Kaza kimsenin isteyeceği, kimsenin tasvip edeceği bir şey değil. Aksine gayet korktuğumuz bir şey ki bizim Burak Salah'ın geçirdiği. Ha Burak demişken o mu geri zekalı kırık bacakla, platinli bacakla kalkmış motor sürüyor. Ben onun kafasına sıçayım ya. Ama videosuna gidip like atmayı unutmayın. Yorum da atın. Senin ben kafana sıçayım diye. Hatta direkt Rambo'dan geldik. Rambo ile beraber kafana sıçıyoruz abi de diyebilirsiniz. Tamamen gayri ihtiyari. Benden size öyle öneri. Yani yapmak zorunda değilsiniz. Bu videoya da yorum yapın ama önce onun bir kafasına sıçın. Yani önemli olan o. Salak hiç adam olmayacak ya. Hiç adam olmayacak. Bir de son samuray gibi anasını satayım. Arkasına almış saplamış koltuk değneğini. <laughs> Videoda bakıyorum dedim ulan acaba makara mı yapıyor? Hani arkadan bir araba falan herhalde geliyordu, oraya bıraktı diye baktım. Yo harbiden geri zekalı sırtına koymuş, gölgesinden baktım samuray gibi samuray kılıcı görünüyor. Topal eşek ya, adam daha yürüyemiyor.
Gitmiş motosiklet kullanmaya çalışıyor. Ya senin neyine motosiklet? Kullanamıyorsun işte. Beceremiyorsun. Beceremediğin şeyden niye zorluyorsun? Gerek var mı? Yok. Piyasayı yeni gençlere bırak. Mesela bana. Şimdi o da ayıp olur ya. Çocuğun kanalı 11-12 bin. Ayıp olur, ayıp. Oğlum karpuz kaldıran yakınmış lan. Ya da ben mi hızlı geldim? Bilmiyorum, bana mı yakın geldi? Bence bana yakın geldi. Ben de R6 istiyorum ya. Bu ne oğlum? <laughs> R6'sı vardı abinin ya. Manzara çok güzel oğlum ya. Oğlum çok güzelsin Antalya be. Ya İzmir'de çok güzel ama Antalya'nın yaz dönemi gerçekten muazzam güzel. Yani galiba şurası bu arada karpuz kaldıran. Yani bugün sizlerle birazcık böyle hem manzarayı göreceğiz. İşte hep beraber askeri kampımıza gideceğiz. Belki içeride birkaç video çekerim. Ortamı size gösteririm. Denizi gösteririm. Kampı gösteririm. En azından böyle harbiden bir vlog olur. Harbiden. Anlayın oğlum işte, yorumlarda yazın. Burnumu kaşıyacağım. Aa. Genelde burnumu kaşırken biliyor musunuz? Her seferinde ışık yanıyor. Kaşıyamıyorum. Bu da böyle bir dram olarak kalıyor. Aa, kaşıdım ki. Ay gene kaşındı. Hayır ya. Hayır ya. Aa, burası şeyin ora. Neyin ora? Yo, bura ora değil. Ben karıştırdım galiba. Evet, karıştırdım. Delikanlı gibi karıştırmışım. Oğlum burada Roberts varmış. Gerçekten Lara'nın neresindeyim şu an acayip merak ediyorum. Ama çok oğlum buralar güzelmiş lan. Aa şurası. Okey. Tamam, karpuz kaldıran orasıymış. Mı? Mı? Evet. Evet, burası askeri kamp bu arada. Günaydın. Ah şöyle bir askeri kimlik kartımı çıkartayım da ben. Günaydın, iyi nöbetler. Bekleteceğim bir saniye. <laughs>
Motoru müsait bir yere çekip giriş yapabilir misiniz?
Motosikleti bırakamıyor muyuz içeri?
Ha, giriş yaptıktan sonra komutanım.
Ha tamam. Şuraya çeksem bir sıkıntı olur mu?
Olur, böyle buyurun.
Olur derken. Ha tamam. Şuraya alayım 2 saniye de. Arkadaşlar bir de böyle belalar var. Şunu şöyle attım ya. Hemen geliyorum. Yok kalsın, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi seriden şu işlemleri bir halledeyim. Kampın içerisinde videoya ekstradan geçerim. Öyle yani, buraya kadar halen izleyip abone olmadıysanız, yorum atmadıysanız, bir de like atmadıysanız harbiden küfür ederim size, haberiniz olsun. Yes arkadaşlar, geldik, karpuz kaldıran'dayız. Zaten bebek de arkada. Plakayı bu zamana kadar saklıyordum ama artık göründü, yapacak bir şey yok. Ben ufaktan sahil bölümüne doğru geçeceğim. Size de sahil bölümünü göstermeyi istiyorum. Şu an telefondayım bu arada. Ne kadar tatlıyım. Şimdi bir sahil bölümüne geçeyim. Oğlum askeriyenin en sevdiğim yanı. Oğlum yemyeşil ya. Sürekli yemyeşil. Yani herhalde yeşili tek koruyan devlet kurumu askeri. <laughs> Yapacak bir şey yok. Üzücü bir şey ama bu imkanları gerçekten kullanabildiğim için de çok mutluyum. Buradan babama da sevgiler. Sizler de babamı beğeniyorsanız <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Sahil tarafına iniyorum. Sahilde görüşürüz. Şöyle size göstermeyi de istiyorum bu arada. Sahile geçerken dedim ama. Oğlum cıvıl cıvıl lan, çok güzel.
Yani ilk defa geliyorum ama Bodrum askeri kampına felaket benziyor. Hepinize tekrardan merhaba gençler, ne yapıyorsunuz? Yani çok fazla etrafı çekemiyorum. Çünkü hani ailesiyle gelenler vesaireler var. Etik olmaz. Yani geldik karpuz kaldırana. Hatta dur bakayım ya. Ya şöyle göstereyim. Bu arada Antalya'da nadir kum bulabileceğiniz plajlardan daha farklı plajları da var tabii buranın. Evet, bu da böyle bir video olmuş olsun. Zaten kulaklıklarımdan anlıyorsunuz, güneşleniyordum. <laughs> Bir şeyler yedim, içtim, geldim. Birazcık daha güneşleneceğim, ondan sonra eve geçeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.